Ben Tayfun Küçük, Ortak Satın Alma Platformu Direktörüyüm. Dünyada bir işveren sendikasından çıkan ilk ve tek ortak satın alma platformuyuz. 2019 yılında üyelerimize fayda sağlamak amacıyla çıktık yola. Üyelerimizin desteğe ihtiyaçları olduğu problemlerde devreye giriyoruz ve çözümler sağlıyoruz. Bu hem üye hem de ORDER için geliştirici ve geleceğe yönelik kendi alanında büyük bir adım oluyor.
Ortak satın alma platformu başladığı günden bu yana sürekli iletişim halindeyiz. Özellikle pandemi döneminde çok faydalı oldu bizim için.
Birçok fırsatın bulunabildiği, sinerjilerin yaratabildiği, tanımadığımız, bilmediğimiz tedarik marketine ulaşabileceğimiz bir fırsat yaratıyor. Aynı zamanda peerlarımızla, kendi paydaşlarımızla da fikir alışverişi yapabileceğimiz güzel bir platform.
Günlük değişen piyasa koşulları altında sektörden bizimle aynı görev yapan insanlardan da fikir almak, onların yaşadığı tecrübeleri paylaşmak, bizim fikirlerimizi aktarmak özellikle benchmark açısından çok faydalı oluyor. Yüz yüze bir araya gelmekten de ekstra keyif aldık.
Pandemide hep bahsettiğimiz işte video konferansla yapılan toplantıların yerine yüz yüze fiziksel olarak bu ekibi görmek, bir arada görmek bir kere çok güzeldi.
Özellikle Murat Bey'in konuşması akabinde ortak sinerji, birkaç fikir alışverişinde bulunmamız ve sanal tur çok hoşuma gitti.
MEXT tesislerinin gezimi gerçekten hani teknolojinin geldiği seviye ve fabrikada üretimlerde uygulanmasının görülmesi açısından gerçekten çok faydalı oldu.
İyi bir network oluştu. Birçok fikir ortaya atıldı. Paydaşlarımızla da diğer firmalarda kendi benzer görev yapan arkadaşlarla da fikir alışverişi yapmış olduk.
Çok verimli bir çalıştay olduğunu düşünüyorum. Güzel konulara değindik. Yeni konu başlıklarını belirledik.
ORDER Ortak Satın Alma Platformu ile beraber çok güzel işler yapıyoruz. Yaklaşık 2 yıldır değişik alanlarda büyük projelere imza attık.
Önümüzde güzel ve hareketli bir yol haritası olduğunu düşünüyorum. Hep birlikte çalışarak güzel sonuçları elde edeceğimizi ümit ediyorum. Hep beraber başaracağız.
Daha da fazla şeyler yapacağımızı, birlikte başarılara imza atacağımızı düşünüyoruz. Teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için.